Çanakkale'den haber var.
Hayır olsun.
Kazım Bey.
Şehit mi?
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Cebinde bulmuşlar.
Ne yazmış?
Marş. Beşiktaş'ımıza.
Biz 11 arkadaşız. Lakin arkamız daha var. Hey gidi Kazım. Vatanı da Beşiktaş'ı da bırakmadı.
Biz 11 arkadaşız. Lakin arkamız daha var. Şimdi Beşiktaş yeniden ayağa kalkıyor. Çünkü arkasında taraftarı ve Türkiye var. Bırakmayacağız. Bırakmam seni. Bırakmam yaz 1903'e SMS gönder. Destek olmak için bırakmamseni.org.